Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Döner Efsanesi'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ne zamandır oynamıyorduk. Videoda gelmiyordu. Dedim bir ara bir oynayayım. Hemen şöyle bir güne başlayalım bak. Şöyle biberimizi keselim ve patatesimizi atalım. Uzun zaman oldu. O yüzden birazcık sıkıntı yaşayacağız gibi geliyor bakalım. <laughs> Güzel. Şunları dolduralım.
Emrinizdeyim.
Çok malzeme almamız gerekiyor. Şöyle tıklarımızı yapalım. Güzel. Şu abimizi yollayalım. Bir tane de meyve suyu. Mesleğimi atmam lazım. Çok hızlı canları gitmeye başladı, bana mı öyle geliyor? Bunu vereyim. Bunu vereyim. Bunu vereyim. Hı. Bunu vereyim. Baba baba baba. Güzel. Sarı şu içeceği vereyim. Aa, anlamışız, anlamışız. Bunu vereyim, şu abiye göndereyim. Bunu şu ablaya vereyim. Şunu şunu vereyim. Al abicim. İçecekler. Meyve suyu. Meyve suyu yok.
Sorun değil.
Tamam ablacığım, sakin. Sen de git. Bunu ver. Ben bunu vermişim. Şunu vereyim. Birinci döner. Döner yok. Hop. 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 Hırsız. Güncelleme falan geldi herhalde. Hiç farkında değilim. Şey çok sıkıntılı olmuş. Müşteriler çok hızlı şey oluyor, sinirleniyor. Malzemeyi götürmeye çalışıyor. Öyle vereyim. Sen bir uzaklaş. Tamam, sana bunları vereyim. Ah, yetiştiremeyeceğim. Bir dakika kaldı. Bir ızgara en azından yakmıyor gördüğünüz gibi. Onu kurtardığımıza çok sevindim.
Zevkle.
Ablacığım endişe etme sen ya.
Şu, şu, ha, bak seni gönderdim. Bir de şu adama tıklama şeyini de yapmamız lazım hadi.
Hemen geliyorum.
Abi bir tane döner istiyor. Tamam, seni yollayayım abi. Patates yok. kırk üç saniye. Yetiştiririz, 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 yetiştiririz. Ben içeceğini vereyim. Paraları da toplayalım. Orada döner diledim. Bu saniye güzel. Herkes birer tane döner istiyor. Sıkıntı yok. Hemen hallediyorum. Hemen yolluyorum. Şimdi seni yolluyorum. Seni yolluyorum. Daha gelen olur mu? Emin değilim. Şu paraları toplayayım. Şu abiye vereyim. Bu da parasını versin ki. Tamam. Oh, yetiştirdik. Güzel, güzel, güzel. Çok bir para yapamadık ama olsun. altı yüz elli dört. Ee, tamam. Güzel. yüz altmış birde bir box'ımız var.
The day is over.
sekiz yüz dolar. Bir şey yapamıyoruz ama ne yapacağımı karar vereceğim.
Bir müşteri sinirlendiğinde menüye yeni bir öğe ekleyin.
Onu. Hmm.
İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kippe.
Bunu alabiliriz. Ekstra para kazandırır bize. Tamam. Bunu alalım. İçli köfte güzel olur. Bu bölümde içli köfte almış oluruz. Hemen hız kesmeden yeni bölüme devam ediyoruz. Şimdi patatesi attım. İçli köfteleri adamdan alıyoruz büyük ihtimalle.
Zevkle.
Evet. Doldur sekiz tane. Çok çok yeterli olur büyük ihtimalle sekiz tane. Bunları hızlıca keselim. Güzel. Hop. İkinci patatesi atıyorum. İçeceğini vereyim. Bir tane içecek. Şöyle dönerlerinizi vereceğim. Sen git, sen git, sen git. Sana meyve suylarını vereyim. <laughs> Nasıl deli ediyor adam ya. Bir tane içli köfte, bir tane kola. Güzel, bizim Çin ustamız geldi. Al, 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 al. Güzel.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
İçli köfteleriniz. Bu içeceklerin. Şimdi dönerlerinizi veriyorum. Al abi. Al abla. Güzel. Bunu al. Bunu al.
Döner bitti. Böyle toplayayım diye hırsız <clears throat> gelip de almasın. Şunu al, şunu al. Senin dönerini de veriyorum abicim. Güzel. Sanki daha fazla para kazandırıyor. Getir. Sanıyor ki yağmalayabileceğim ben seni. Yani. Arabala. Döner keseyim, patates de atayım. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. <clears throat> Şu şu, şu şu. Bu burada. Bu tamam. Heh.
Sorun değil.
İçli köftemiz de bitti. Güzel. İçli köfte satışları da güzel gidiyor. Bunu da attığımdan sonra artık döner yapımına geçebiliriz. Sen git. Einstein'ım sen git. Dedem. Dede seni yollayalım. Sen bekleme. Benim iki dönerin hazır abi. otuz saniye. Abinin iki dönerini yollayıcı edelim. Ablanın birinci döneri, ikinci döneri, şu meyve suyuları. Ne? Siyah kola, tamam. on dört saniye. Abla sen yetişmezsin. Bir döner isteyen varsa yollayayım. Bir döner mi? Olmadı. Tamam. Tamam, güzel güzel güzel. Güzel. Sıkıntı yok. yedi yüz elli dolar harcamıştık zaten. O yüzden hiçbir problemimiz yok. Bakalım kaç iki yüz tip box geldi. Mükemmel. Şöyle bir bakalım. altı yüz altmış sekiz. Sırada neyi alacağız? Bu ne?
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere.
Yok. Gerek yok.
Çok iyi bir kola makinesi.
Buna gerek yok.
Bardakları daha hızlı dolu.
Bu ne?
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Hmm, tek tık. Bu olabilir. Çok pahalıymış. üç bin altı yüz.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Bu da olabilir. Bakacağız. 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 Başka bir şey diyemiyorum. Şöyle yapalım. Hemen ikinci bölüme de devam edelim. Ya ne kadar güzel ya. Şu oyun var ya, beni gerçekten benden alıyor yani. Çok keyif verici bir olay. Hem stres atıyorum hem çok stresleniyorum.
Zevkle.
Bir şey de otomata bağlasaydık ki. Yani ben tıklayınca onu, onu alalım ya. Bu adamı alalım biz. Böyle tek tek tıklamakla vakit kaybetmeyelim.
Ve dönerleri iyice bir çoğaltalım. Güzel. altı tane dönerimiz hazır. Şöyle şu bir, şu bir, şu bir, şu bir, şu bir. Meyve suyu. Bunun köftesi yokmuş. Meyve suyu. Ne istiyorsun? Döner. Dönerden çok ne var? Şöyle hemen depoyu hazırlayalım. Altı döner. Mükemmel şekilde. Yedinciyi de burada hazır edeyim. Hı. Hemen satışlara hız kesmeden devam etmiş olalım. Bunu yapalım.
Sorun değil.
Malzemelerimiz eksildi çünkü. Hırsız gelmesin de şu an. Bir toplayayım. Al, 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 al. Al. Ben şunları çok aldım. Çok bu sefer çok. Ayrı dağıtırım da o kadar da değil, değil mi? İçli köfteleri de al. Bunları da al. Senin bir siyah kolan kaldı. Tamam, daha vakit var. Daha vakit var. Sakin. Tamam. Siyah kola. Meyve suyu. Bir döner. Al Einstein'ım. Çok hızlıyız. Çok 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 çok. Hemen kolanı al. Senin yapılana kadar ben üç beş tane daha yaparım. <clears throat> Ah. Hadi afiyet olsun abici. Afiyet olsun abici. Kaç dakika var? Bir dakika var. Daha çok varmış. Şunu al. Bunu koy. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Al abi. Al abi. Al abi. Oo. Güzel para. Güzel para. Güzel para. Drink. Şunu da dolduralım.
Ne istersen.
Biraz da döner. Biraz da meyve suyuyla içli köfte.
Tabii.
İçli köfte iyi oldu ya. Meyve, evet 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 evet. Şimdi atla seni yollayayım. Al abi seni yollayayım. Hop, adamı döverler böyle. Seni yollayayım. Güzel içli köfteler, meyve suyuları.
yirmi altı saniye kaldı. Çiğ köfte güzel. Güzel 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 güzel. Tamam, bunu da yaparız. on beş saniyede. Başka da yapmamıza gerek yok. Şunu ver, şunu ver, bunu ver. Tamam. Bir tane istiyorsa yine bir tane yapalım hadi. Aha, üzgünüm. Hadi eyvallah. <laughs> Bugün seni doyuramadık delikanlı. İyi para kazandık bence. Bence iyi para kazandık. Bir dükkana gireyim bakayım. Hmm, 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 nar ekşisi.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar.
Şu an hiç nar ekşisiyle uğraşacak halde değilim.
Bir müşteri sinirlen, bu dilenci sizden alışveriş yap.
Bunu da istemiyorum. Ha, bunlar yani.
Gözünüzü dört açın.
Bunlar keşke korumakta tutabilsek.
Hırsızı, bu di, gözün, bu di, gözün, bu di, gözünüzü dört açın. Hırsızı görürseniz ona iyi der.
Şimdi ne yapıyoruz biz?
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Ne yapıyoruz biz?
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Yani gerek yok. Gerek yok.
Restoranınızı biraz genişletin. Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz art.
Hmm. Fiyatları biraz arttıralım. Tamam. bin sekiz yüzde şunu yapacağız.
Bu mavi kırık duvarı.
Hemen, hemen bu bölümden de. Hemen bu bölümde. Hemen şöyle patateslerimizi keselim. Kızartmamızı atalım. Etimizi doğrayalım. Fiyatları biraz arttıralım ki kazancımızı çoğaltalım. Çat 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 çat. Abicim sabah sabah döner mi ya?
Hemen geliyorum.
Döner hazır değil şu an. Çok güzel. Patates hazır. O arada dönerimizi yapalım patatesi dilimlerken. Güzel. Hemen altı tane depomuzu yapalım. Hı. Seni yolcu edeyim ama ver paramı. Hemen kaçıyordu ha. İçecekler. Şu meyve suyun, bu işi köfte. Şu içeceklerin, şu dönerin. Güzel. Hemen patates atmam lazım. Senin dönerin hazır ablacığım. Al içeceğini. Şöyle seni de göndereyim. Seni de göndereyim küçük bey. Tamam. Sen ne, bir de meyve suyu mu istiyorsun?
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hazır açmışken şunları da fulleyeyim. İki döner hazır. İki döner hazır. Onu bey amcaya versem. Sana şu içeceği vereyim ben. Bey amcaya vereceğiz aynı. Bey amca sinirlenmesin. Al bey amca. Sen iş köftelerini al. Abici. Senin iş kolay. Tamam. İki dönerin ikisi senin. Birini de sana vereyim.
Öyle hemencecik biraz rahata erelim. Dönerimiz yok. Paraları da toplayayım. İçli köfte isteyen var mı? Yok. Şu meyve suylarını dağıtayım. Şunları ver. Şimdi senin bir dönerin artı bir içeceğin. Senin bir dönerin kalmış. Senin de bir dönerin güzel. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Bir buçuk dakika var. Bunları fullleyeyim. <clears throat> Böyle meyve suylarını verelim. Şunları fullleyelim.
Ne istersen.
Güzel. Ah, kapanmıyor. Özür. Abi al sen, al sen, al sen. Al sen. Paralar gidiyor. Az daha paralar gidiyordu. Yani hayrımıza çalışıyormuş gibi. Biri hırsız, biri dilenci. Yani hayrımıza çalışıyoruz burada sanki. Sana bir tane iş yok benden ikramlık.
Zevkle.
Abi sen, sen kimsin? Ben ilk defa görüyorum buralarda. kırk saniye güzel. Şunları vereyim. Sana da içli köfteni vereyim. İki dönerim hazır zaten. Sen mi önce geldin? Tamam. Sorun yok, sorun yok. Yetiştireceğim sizi. Güzel. yirmi saniye. Yani birkaç tane daha döner yetiştiririm ben. Sana bir içli köfte, sana bundan, sana bundan. Şunun parası daha çok. Şunu gönderelim. sekiz saniye kaldı zaten. Seni yetiştiremeyeceğim abi. Ne güzel. bin yedi yüz güzel. Aldık onu. Çok güzel para kırdık bugün de ya maşallah. Bakalım tip box'ımız ne kadar? iki yüz on altı. Gün geçtikçe tip box'ımız da artıyor. Güzel. Şimdi dükkana gir. Hmm, bak işler değişiyor.
Fransız patatesi mi, döner de bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Hı. Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları arttıralım. Arttıralım abi. Güzel. Güzel güzel.
Restoranınızı biraz genişlet. Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey.
Fiyatları arttırmamız iyi oldu. Güzel oldu. Tamamdır arkadaşlar. Bölümü buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yeni bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.